Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size efsane bir içerikle geldim. Hatta bilmediğim bir içerikle geldim diyebilirim. Ama siz başlıktan da kapak resminden de anlamışsınızdır. Arkadaşlar, Beyaz Saray'dan bizi bir devlet memuru çağırıyor. Ama kim olduğunu, hangi konu hakkında konuşacağını hiç bilmiyorum. Ben heyecanlıyım. Siz de heyecanlısınızdır inşallah. Hiç beklemeden oyuna geçelim. Arkadaşlar, giriş yerini kestiğinden dolayı ben size nasıl giriş yaptığını söyleyeyim. Adamın adı Davey arkadaşlar. Ne yapıyorsun, nasılsın dedi. O da dedi ki iyi değilim dedi. Haberler hiç iyi değil dedi. Bu konuda yardım etmen gerekiyor dedi. Şimdi hemen çeviriyi açıyorum. Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Davey, seriously, mansion.
O kuyumcu soygununu senin yaptığını biliyorum. Ben yaptım.
What? You'll be saving my life.
Tutukla beni.
'Cause you own that motherfucker.
Hayatımı kurtarırsın. <laughs> Pisliğe bulaştık.
So, well,
Birlikte şimdi. Senin sorunların benim sorunlarımsa o zaman sanırım bu demek oluyor ki benim sorunlarım da bir nevi senin sorunların.
I guess that means my your problems.
Ama ya işimi kaybedersem, biri ofisime gelip dosyalarımı okumaya başlarsa yaptığım şeyleri görür.
In my office, starts reading my file. He'll see things I did. I know a lot of stuff I can complicate if I you together because
Ben bir sürü şey biliyorum. O zaman bunu birlikte kurtarırsak iyi olur. Çünkü ikimiz de biliyoruz ki bir boka sarmasını istemiyoruz. Ne lazım? Bu adam.
This guy, the agency
Parnell Kevin. Buradaki bizler onların saçmaladığını düşünüyor. Adamın bir yerde sorguya çekildiğini düşünüyor.
debrief someplace.
Görünüşe göre beni ve üstlerimi tedavülden kaldıracak bilgilere sahipmiş.
Apparently, he has information your superior down.
Oo, bizim için cesedi doğrulaman lazım.
We need body.
Nasıl gideceğim ki ben buraya?
How the hell?
Daha önce de <laughs> ölü rolünü oynuyordun.
You've played dead before, haven't you?
<laughs> Lan ya. Şaka gibi adamı vurdu.
I've always come.
Seni hep sevmişimdir. Uyanınca beni ara. Ne yapacağını söyleyeceğim. Abi şaka mı lan? Kimliği meçhul, beyaz tenli erkek, fazla kilolu, 40 yaşlarının sonlarında, muhtemelen kalp krizi. Hadi bir göz atalım. Karaciğer durumu hakkında ne düşünüyor? Hala 40 yaşlarında olması lazım. Bedeli ödemiş. Adamdan temiz ya.
Of the chief.
<laughs> Oğlum nasıl konuşma? Sigara tiryakisiymiş Michael. Aha kalktı lan adam. Aha. Ölümden döndüm. O. <laughs> Aa, Michael kalktı arkadaşlar. O şimdi adam güvenliğe haber vermeyecek mi? Michael çöp kutusunu aldı. Çık dışarıya, eller havaya, havaya. Lan. Hadi ama.
Might be in the other.
Diğer odada olabilir. Şimdi arkadaşlar ben bunu alt etmem lazım. Bir saniye. Bir öldür şunu. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar cesetleri incelememiz lazımmış.
That don't look
Doğru ölü değil. Bu değilmiş yani. Sanırım parmağındaki etikete göre yargılanıyor. David arıyor şimdi. Parmak etiketini buldum. Friend Karen iri siyahi bir bayanın üzerinde kesinlikle adamı değil. Tamam, teşkilat sızıntıyı önlemek için alt kilitler altında bulunuyor. Sana yardımcı olması için elektriği kesebilecek bir adam var. Dışarıya çıksan üst kata çıkman gerekli diyor. Allah alarmı verdin arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım bakalım arkadaşlar. Aha dur. Öyle gelinmez koçum. Öyle gelinmez. Arkadaşlar buradan bir malzeme alıp inmemiz lazım. Şurada adam bekliyor. Çık bebeğim. Çık yoksa kolundan vuracağım. Çık. Birader adama mermi işlemiyor lan. Abi çıkar mısın? Evet çok şükür. Var mı daha? Abi biri gidiyor. Tamam. Oğlum tek tek gelin lan. Allah belanı vermesin. Hastaneyle bizim ne işimiz var ya? Dur abi. Sakin oluyoruz. Tamam mı? Buradan çıkacağız. Aa burada biri var. Tamam. Güzel. Var mı buradan alacağımız bir şey? Yok herhalde. Oh. Tamam. Ölmedi o, ölmedi o. Ölmedi, ölmedi.
I'm not interested in the truth.
Tamam. Şurada ben birini gördüm sanki lan.
Hey, I already died once today.
Sivil varmış arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkmamızı istiyor. Hadi bakalım. Buradan çıkacağız. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Nasıl korktum. David'den mesaj geliyor da okuyamıyorum arkadaşlar ya.
I should have stayed on the slab.
Ölün be kardeşim ya. Şarkı çok güzel arkadaki.
It's all a big misunderstanding.
Yukarıya çıkmam lazım babacım ya. Buradan başka çıkış yolu yok mu? Asansörle de çıkamıyorum. Hadi abi. Hadi. Oh.
I don't know what's going on here, but I want the
Sürprizleri severim dostum. Ya birader biz ne yaparsak tek başımıza yapıyoruz ya. Geldi.
This is
Geldi.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
O sağda bir tane adam var. Süper. Güzel. Güzel. Tamam. Birader ben seni vurmadım mı?
Trust me, I'm not interested in the truth.
Tamam. Yerdeyken daha sıkıyorsun lan. Hadi abi.
Already died once.
Oğlum çık lan, erkek gibi savaş gel. Gel. Allah belanı versin gel. Tamam. Tamam, buraya yok ettik yemin ederim. Şunu mu alacağız? Tamam, bunu almamızı söyledi. Nereden çıkacağız? Bu odayı gösteriyor ama. Aynen. Buraya gösteriyor. Ha, camı kır diyor arkadaşlar. Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Allah! Cerenimo! <laughs> Allah kahretsin Michael seni ya. Birader hastanenin içinden geçtik lan. Aa, polis takıldı peşimize arkadaşlar. Allah belanızı versin. Ne hızla geldiniz siz lan. Tamam. Tamam. En azından yaraladık yani. Hadi gidelim buradan. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Gitmemiz lazım arkadaşlar. Bunlardan kurtulmam lazım bizimkinin yanına gitmem için. Birader bizim polislerle ne işimiz olabilir ki? Bunlar zaten kötü adam değil miydi? Kurtulduklarımız. Aha gene yakaladı. Allah belanı versin. Gene yakaladı. Gene gördü ya. Ben ne yapayım arkadaşlar? Ben ne yapayım ya? Şunlara bak, hayvan gibi geliyorlar ya. Dağa doğru kaçmam lazım birader. Başka çözümü yok bu işin. Bizi zaten adam akıllı hiç kimse şey yapmaz ki. Doğru dürüst adam bulmaz ki. Nerede contası yanık varsa beni buluyor birader ya. Yok şu adamı öldür. Yok şununla savaş. Allah'ım ya Rabbim ya. Yeter birader. Yeter, beni bir bırakın lan. <laughs> Yeter. Gel. Gel la bul gel. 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 Ah, yanında bir polis varmış lan. <laughs> Ölü polis varmış yanında. Kurtulduk arkadaşlar. Franklin alıyor. Allah belanı versin Franklin. Hey selam Franklin. Konuşmamız lazım. Çabuk benimle şehrin dışındaki petrol kuyularının orada buluş diyor. Kulağa hiç hoş gelmiyor bak, yoldayım diyor. <laughs> Allah belanı versin. Petrol kuyusuna gideceğiz arkadaşlar şimdi. Şu arabadan bir kurtulayım abi Allah'ın izniyle. Dave arıyor. Dave. Bu da neydi böyle? Kaç tane ajanla karşılaştım biliyor musun? <laughs> Üzgünüm. Üzgünüm Michael, bunun olması lazımdı diyor. Bizi enayi gibi kullanıyorlar abi.
Kabası alınmış bir ev gibiyim, uzaktan bakınca temiz. Dokunan anlar ancak gizlenilmiş kirliliğimi. O
Franklin'in yanına geldik. Franklin herhalde samimi gördüğünden dolayı çağırdı. Hey Franklin, şehirden gitmem lazım. Adamın gidecek bir yerim yok ki. O zaman yolculuğa çık. Uzun bir yolculuğa. Neler oluyor lan? Bir şeyler oluyor işte, tamam mı? Bak sana tanıdığım insanlar var demiştim, hatırlıyor musun? Federaller. Ben emekli olduktan sonra bana göz kulak olmuşlardı. Demiş miydim? Evet demiştin. Yani sanırım demiştim. Bilmiyorum Franklin, Tanrı aşkına. Benim o kadar çok hikayem var ki aklımda tutamıyorum. Benim işim gücüm <laughs> bunlar. Seninle bir soygun yaptım. Hayatımı dolandırıcılıktan kazanmadığım kadar para kazandım. Evet ben bir hırsızım ama çözemediğim başka şeyler var. Olay ne ki adamım? Bir olayları, bir soytarı var. Fena bir adam değil. Koyduğumun iplesi. <laughs> Uzun zaman önce bir anlaşma yaptık. İşleri gitmesi gerektiği gibi gitmedi. Yanlış adam öldürdü. Adam geldi, yaptığı iyilikleri karşılığında istemeye başladı. Yani bak Franklin, ben federallerle çalışıyorum. Moruk. Küfür ediyorlar. <laughs> Tabi bu da en kötü kısmı bile değil. Hadi Franklin, gitsen iyi olur.
Tamam adamım, ben her zaman yanındayım. Ah, bu adamın da başını belaya soktuk Michael'ın bu saçma sapan işlerin yüzünden arkadaşlar ya. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak. Arkadaşlar, Michael'ı buraya getirdim. Kafasındaki sorunları atsın. Şu hayatı bir düzlüğe çıksın diye. Çünkü başına çok büyük dertler var. İnşallah bu dertler çözülür. İnşallah düzene girer. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.